Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Genel tekrar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve geldik sekizinci tekrarımıza. Sizler için yirmiye yakın soru hazırladım. Hemen hemen tüm konulardan sorular mevcut. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz canlarım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım, ilk sorumuz tarihe yardımcı bilim dalları ile ilgili. Şöyle bakalım şimdi. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Fransızlarla yapılmış olan ve Fransızlara ayrıcalık tanıyan anlaşmanın değerlendirilmesi aşağıdaki bilimlerden hangisinin inceleme alanı kapsamındadır? Şimdi değerli arkadaşlarım, iki ülke arasındaki ilişkileri inceleyen tarihe yardımcı bilim dalı hangisiydi? Tabii ki diplomatikaydı değil mi? Bakalım şıklar arasında var mı? Varmış. Tamam. Sosyoloji neydi? Toplum bilimi demekti. Toplumları inceler. Nümizmatik eski para bilimi. Mani mani. Epigrafya, kitabe bilimi, Orhun kitabeleri örneğini verebiliriz. Tamamdır. Etnografya, kültürlerin yapısını inceler, kültürler hakkında genel değerlendirme yapar. Buradaki cevabımız iki ülke arasındaki ilişkileri inceleyen diplomatika olacaktır. Gelelim. Neye gelelim? Uygarlık tarihine gelelim. Hadi bakalım. Şöyle tamamdır. Yukarıda verilen ilk çağa ait gelişmeleri gerçekleştiren topluluklar aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru verilmiştir? Hristiyanlığı resmi din olarak kabul etmişlerdir. Öncesinde kabul etmemişlerdi. Milano Fermanı ile serbest bırakıldı. Daha sonraki dönemlerde Hristiyanlığı resmi din olarak ilan ettiler. Bunlar Romalılardır tabii ki, değil mi? Toplumsal eşitsizliğin en belirgin olduğu kast sistemi. Kast sistemi nerede ortaya çıkmıştı? Tabii ki Hindistan'da ortaya çıkmıştı. Ekstra bilgi vereyim sizlere. Kast sistemini çökerten Türk İslam hükümdarı Gazneli Mahmut'tur. Bunu da unutmayın. Aileye önem vermişler. Medeni hukukun temellerini atmışlardır. Tabii ki bizden Hititleri istiyor. Tamam. Ay yılı esasına dayalı ilk takvimi yapmışlardır buradaki. Cevabımız da Sümerler olacaktır. Karıştırmıyoruz değerli arkadaşlarım. Ay yılı esaslı takvim Sümer, güneş yılı esaslı takvim hangisiydi? Mısır'dı. Tamam. Şimdi bakalım. Hayır, hayır, hayır. Roma, Hint, Hitit, Sümer. Cevabımız B şıkkı canlar. Hadi bakalım. Gelelim diğer sorumuza. Şöyle yapayım. Hadi gel. Hadi hadi. Bakalım bizde ne istiyor? Yakınlaştırayım bence, değil mi? Aşağıdakilerden hangisi bu süreçte dünya siyasi tarihinde etkili olan devletlerden değildir? Bakalım neymiş? Orta Çağ üç yüz yetmiş beş kavimler göçüyle başlar. bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethiyle sona erer. Tamam. Karanlık çağ değil mi değerli arkadaşlarım? İslam dünyasının zengin, Avrupalıların fakir olduğu çağ. Safevi. Oho, Safevi nereden çıktı lan? Şimdi Büyük Selçuklu Orta Çağ dünyasının en güçlü imparatorluklarındandı. Moğol İmparatorluğu Cengiz Han önderliğinde hemen hemen tüm kıtaya egemen olmuşlardı. Abbasiler, Emeviler yıkıldıktan sonra Bağdat merkezli kurulan İslam Devleti, Köktürk Devleti, Orta Çağ, yani Orta Çağ Avrupası diyelim demeyelim de Orta Çağ dünyasında İpek Yolu hakimiyeti için Bizans'a ittifak yapan önemli Türk devletidir. Kurucuları Bumin Kağan'dır. Cevabımız Safeviler. Safeviler genelde Yeni Çağ'da Osmanlı'yla kapışacaktı değerli arkadaşlarım ki zaten Safevilerle Osmanlı arasındaki uzun süre mücadeleleri az çok hepimiz biliyoruzdur. Hadi bakalım. Yavuz Sultan Selim döneminde zaten göreceksiniz her şeyi.
Geldik diğer sorumuza. Şöyle. Buna göre Uygurların alanlarından hangilerinde kendinden önceki diğer Türk devletlerinden farklı özellikler taşıdığı söylenebilir? Uygurlar göçebe yaşamdan yerleşik yaşama geçen ilk Türk topluluğudur. Şimdi biliyorsunuz ki Uygurlara kadar konar göçer bir yaşam tarzı hakimdi değil mi? Ancak Uygurlarla beraber bu durum değişti. Peki ne gibi farklılıkları beraberinde getirdi? Geçim kaynakları değişecek mi? Değişecek. Geçim kaynakları hayvancılık iken Uygurlarla beraber tarım olacaktı. Yönetimsel. Bakın değerli arkadaşlarım, yönetim anlayışı kolay kolay değişmez. İslamiyet öncesi Türk devletlerindeki anlayış diğer devletlere de yansıyacaktı. Bunların başında da Osmanlı geliyor. Biliyorsunuz ki Osmanlı'da da kut anlayışı vardı bir ara. Hatırlarsınız onu. Osman ve Orhan Bey döneminde ülke hanedanının ortak mal anlayışı devam ediyordu değil mi? Yani yönetim anlayışlarında kolay kolay değişiklik görülmez. Şimdi sanatsal faaliyetlerde görünür mü? Görülür. Konar göçer yaşamda taşınabilir sanat eserleriydi. Ancak Uygurlarla beraber kalıcı mimari eserler bırakıldı. O yüzden cevabımız ne olacaktır? bir ile üç olacaktır. Canımın cananları. Hadi bakayım, İslam tarihine geldik. Hazreti Muhammed'i Medine'nin başkeni, başkeni, he, başkanı. Baştan alayım, baştan alayım. Hazreti Muhammed'i Medine'nin başkanı ve başarılı bir ordu kumandanı konumuna getiren ilk askeri zaferi bizden istiyor. Tabii ki ilk askeri başarı hangisiydi? Bedir Savaşı'ydı. Hendek Savaşı, Selman-ı Farisi'yi unutmuyoruz Hendek'te. Hendek Savaşı Müslümanların galibiyetiyle sonuçlanmıştır. Uhud Savaşı'nda üstünlük sağlanamadı çünkü peygamberin sözü dinlenmemişti. Huneyn ve Taif seferleri keza aynı şekilde Hazreti Peygamber döneminde yapılan seferlerdir. Mute Bizans'ta yapılan ilk savaştır. Cevabımız burada Bedir'dir. Bedir Savaşı'ndan sonra İslam savaş hukukunun temelleri de ortaya çıkmıştır. Gelelim diğer sorumuza. Şöyle yakınlaştırayım. Aşağıdakilerden hangisi Türk İslam devletlerinde toprak yönetimiyle ilgili değildir? İkta, ocaklık, zeamet, has, ulak. Şimdi değerli arkadaşlarım, İkta sistemi Osmanlı'da tımar sistemiydi değil mi? Devlet için askeri yetiştirilir, hazinenin üzerindeki yük azalırdı. Tamamdır. Ocak, ocaklık kale muhafızları ve tersane giderlerine ayrılırdı. Has yüksek rütbedeki kişilere verilen toprak gelirleridir. Zeamet orta düzeydeki kişilere verilen toprak gelirleridir. Ancak ulak posta teşkilatı anlamına gelir değerli arkadaşlarım. Toprakla alakalı değildir. Geldik diğer sorumuza. Hadi bakalım. Aşağıdakilerin hangisinde birincide verilenin ikinci, ikincide verilene neden olduğu savunulamaz? Osmanlı'ya geldik bu arada. Bakalım A şıkkı ne diyor? Sınırların hızla genişlemesi eyalet sayısı. Ne demekti eyalet? En büyük idari birim demekti değil mi? Sınırlar genişlerse sen buna ihtiyaç duyarsın. Onların başındaki kişiler valilerdir zaten. Kalesioğullarına son verilmesi, Rumeli'de ilk kez toprak. Oo, bu kalsın.
Ankara Savaşı'nın yaşanması, Anadolu'da siyasi birliğin bozulması. Doğru mu? Doğru. Hatta kaynaklarda üçüncü Beylikler dönemi olarak da geçer bu durum. İskan politikasının uygulanması, Balkan topraklarında egemenliğin güçlenmesi. İskan ne demekti? Yerleştirme politikası demekti değil mi? Tamam. Bu da güçlendirir. İkinci Kosova, Balkanlardaki Türk hakimiyeti kesin olarak sağlandı. Padişah ikinci Murat dönemi. Ancak değerli arkadaşlarım, Karisioğulları Osmanlı'ya katılan ilk Türk beyliğidir. Ve Rumeli'deki ilk toprak parçası da Çimpe'dir. Tamam, Rumeli'deki fetihler için önemli bir durum olacak ama bizden onu istemiyor. Tamam, cevabımız B şıkkıdır. Anadolu ile ilgilidir, Rumeli ile değil. Geldik diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferinin sonuçları arasında yer almaz? Kuzey Afrika'nın fethi süreci başlayacak mı artık? Başlayacak. Artık Osmanlı kıtalara yayılıyor. Halifelik Osmanlı'ya geçti. İlk Osmanlı halifesi Yavuz Sultan Selim'dir. Baharat yolu denetim altına alındı. Şıklar arasında genellikle İpek yolunu verirler. O yanlıştır değerli arkadaşlarım. Baharat yolu egemenlik altına girdi. Doğudan geniş sınır mı? Hayır, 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 hayır. Bu kalsın. Kıbrıs için Venediklilerin Osmanlı Devleti'ne vergi ödemeye başlaması. Ekonomik güç. Değerli arkadaşlarım, doğuda en geniş sınırlara ulaşma Ferhat Paşa Antlaşması'dır. üçüncü Murat dönemi. Okey. Hadi bakalım. Geldik diğer sorumuza. Şöyle yapayım. Şöyle. Osmanlı Devleti'nde vergilerinden hangileri sadece Müslümanlardan alınırdı? Bilmemiz lazım. Öşür. Müslümanlardan alınan ürün vergisi. Tamam, bunu biliyoruz biz. Peki avarız ne? Avarız olağanüstü durumlarda alınan vergidir. Herkesten alınır. Sadece Müslümanlar değil. İspenç gayrimüslimlerden alınan arazi vergisidir değerli arkadaşlarım. Müslümanlardan değil. O yüzden cevabımız yalnız birdir. Bir kez daha tekrarlıyorum. İspenç gayrimüslimlerden alınan arazi vergisi iken avarız olağanüstü durumlarda alınan vergidir. Öşür ise, öşür ise Müslümanlardan alınan ürün vergisidir. Geldik diğer soruya. Coğrafi, coğrafi keşifler ile birlikte Avrupa'nın zenginleşmesiyle ortaya çıkan sanata ve bilime değer veren sınıf aşağıdakilerden hangisidir? Burjuva tüccar sınıftır. Orta çağda zayıflardı değil mi? Yeni çağla beraber güçleneceklerdi. Meseni bırakalım. Serfler köylü anlamı taşır. Orta çağın egemen konumunda olan çiftçilerdi. Tamam. Parya Hindistan'da küçük devletçikleri yöneten prenslerdir. Prensliklerdir diyelim. Patriciler Roma'da etkin olan sınıftır. Patrici ve plebler arasındaki çatışmaları az çok hepimiz biliriz. Buradaki cevabımız bilim ve sanat sınıfı anlamına gelen mesen sınıfıdır. Mesen sınıfı zaten Rönesans'ı da ortaya çıkaracaktı. Gelelim diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nin Balkan topraklarında çıkan isyanlarından biri değildir? on dokuzuncu yüzyıl. Mora isyanı. Rumlar isyan etti. İlk isyan Eflak'ta ortaya çıkmıştı Sırplar tarafından. Burada isyan ettiler. Kavalalı bırakalım. Tepe denili, bakın değerli arkadaşlarım, Mora isyanı denilince aklınıza bu kişi gelecek. Anlaştık mı? Tepedelenli Ali Paşa isyanı Mora'da etkin olmuştur. Sırp isyanı. İlk isyan eden Sırplardır. Kimin önderliğinde? Karayorgi önderliğinde Bulgar isyanı yine keza aynı şekilde on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıkmıştır ki zaten Bulgarlar yirminci yüzyılda bağımsız olacaktı. Ancak Mısır sorunu Balkanlarla alakalı bir durum değildir. Mehmet Ali Paşa'yı biliyoruz değil mi? Osmanlı'nın başına bela olmuştu. İkinci Mahmut'un en çok uğraştığı kişiydi maalesef. İki, hatta ikinci Mahmut bundan dolayı hem Ruslara hem de İngilizlere büyük ayrıcalıklar vermeye başlamıştı. Gelelim diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Balkan Savaşları ile ilişkilendirilemez? Ha ha. Ha. Anadolu'ya yoğun, yoğun göç yaşandı. Niye? Çünkü Osmanlı savaşları kaybetti. Hatta azınlık durumuna bile düştü Osmanlı. Batı Anadolu'nun güvenliği tehlikeye girecek mi? Girecek canlarım. Osmanlı Devleti'nde Osmanlıcılık fikri güçlenecek mi? Oho. Baba Ali baskını ile İttihat Terakki Cemiyeti'nin yönetime hakim olması. Doğrudur. İttihat ve Terakki yönetimi el koyuyor. Osmanlı-Alman ilişkileri güçlenecek mi değerli arkadaşlarım? Güçlenecek tabii ki. Çünkü Osmanlı Balkanlardan istediğini alamayınca Birinci Dünya Savaşı'nda kime yanaşacak? Kime yanaşacak? Almanya, bu kadar. Ancak Osmanlıcılık fikir akımı Balkan Savaşları'ndan sonra zayıflamıştır. Güçlenen akım Türkçülük olmuştur. Tamam. Cevabımız C şıkkı. Geldik diğer sorumuza. Buradaki şifreyi biliyoruz zaten. Birinci Dünya Savaşı'nda açılan aşağıdaki cephelerden hangisi Osmanlı Devleti'nin açtığı bir taarruz cephesidir? Şifremiz neydi? Şifremiz iki K'ydı değil mi? Bir kanal, iki Kafkasya. Bu. Galiçya müttefiklere yardım. Kafkas. Bulduk hemen. Suriye, Filistin Mustafa Kemal'in son cephesi. Çanakkale itilafların bozguna uğratıldığı cephedir. Ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum. Hicaz Yemen cephesindeki amaç kutsal toprakları korumaktır. Çöl Kaplanı Fahrettin Paşa'yı unutmuyoruz canlar. Yazabilirsek. Cevabımız Kafkas'tır. Komutanlığını Enver Paşa yapmıştır. Sarıkamış harekatı başarısızlıkla sonuçlandığı için Osmanlı istediğini alamamış. Daha sonraki dönemlerde Bolşevik devrimi patlak verince Osmanlı bazı toprakları geri almıştır. Geldik diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisinin birinci T B M M'nin çalışmaları arasında yer aldığı söylenemez? Şimdi T B M M ne zaman açıldı? yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi değil mi? Ne zaman sona erdi? on bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi üç. Düzenli ordu kuruldu. Gediz taarruzundan sonra birinci T B M M. İstiklal Marşı on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir. Mehmet Akif Ersoy tarafından kaleme alındı. Bu sene İstiklal Marşı ile ilgili soru gelebilir. yüzüncü yılıdır. Firariler Kanunu birinci T B M M dönemi asker kaçaklarının önüne geçmek için, İstiklal Mahkemeleri ise yargılamak içindi. Ancak Takrir-i Sukun ikinci T B M M dönemine tekabül etmektedir. Değerli arkadaşlarım, asayiş ve güvenliği sağlamak için.
Ben bu soruya yıldızlı soru diyorum değerli arkadaşlarım. Doğru yapanlar yorumda belirtsin. Ben onlara kalbimi bırakayım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu Ajansı'nın servis ettiği haberlerden biri olamaz? Dikkatli okuyoruz. Anadolu Ajansı Kurtuluş Savaşı hakkındaki haberleri duyurmak amacıyla Mustafa Kemal tarafından altı Nisan bin dokuz yüz yirmide kur-, kurdurulmuştur. Yunus Hadi, yani Yunus Nadi, iki kişiyi unutmayın. Yunus Nadi ve Halide Edip Adıvar'ın fikri öncülüğünde kurulan bu ajans ilk haberlerini on iki Nisan bin dokuz yüz yirmide servis etmeye başladı. İyi soru değil mi? Misak-ı Milli kararları, Batı cephesinde kazanılan zaferler, Tekalifi Milliye emirleri, T B M M'nin çıkarttığı ilk kanunlar, İstiklal Marşı'nın kabulü. Şimdi cevabımız burada ne? Cevabımız tabii ki D şıkkı değil, değil mi değerli arkadaşlar? Bakın on iki Nisan bin dokuz yüz yirmi diyor. Büyük ihtimal şu ikisi arasında kalmışsınızdır. Misak-ı Milli kararları yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide kabul edildi canlarım. üç ay öncesinde. Cevabımız A şıkkı. Batı cephesinde kazanılan zaferler birinci İnönü mesela. Değil mi? Tekalifi Milliye Kütahya Eskişehir Savaşlarından sonra T B M M'nin çıkardığı ilk kanunlar. T B M M ne zaman açılmıştı? yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide. Tamam, İstiklal Marşı on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir. Ancak Misak-ı Milli öncesinde gerçekleşti canlarım. Dikkat ediyoruz. Doğru yapanlar yorumda belirtiyor. Geldik diğer sorumuza. Atatürk'ün bu sözünün aşağıdaki ilkelerden hangisinin önemini doğrudan vurguladığı savunulabilir? Atatürk onuncu yıl nutkunda Türk milletinin yürümekte olduğu terakki ve medeniyet yolunda elinde ve kafasında tuttuğu meşale müsbet ilimdir. Anahtar kelimeyi aldınız mı? Şimdi eminim çoğu öğrencim şeyi aramıştır. Hocam inkılapçılık nerede? E yok ki şıklarda. Terakki ve medeniyet yolunda kavramlar olduğu için gözleriniz inkılapçılığı alamıştır, aramıştır. Meşaleyi de gördüğünüz için aklınız inkılapçılığa gitmiştir. Ama bakın sonda ne diyor? Akıl ve bilimi esas alan ilke hangisiydi canlarım? Laiklik. Milliyetçilik din ve vicdan hürriyeti değil. Milliyetçilik neydi? Milli birlik ve beraberliği savunuyordu değil mi? Bağımsızlığı savunuyordu. Halkçılık, eşitlik, adalet, devletçilik, kalkınma, planlama. Cumhuriyetçilik, ulus iradesi, ulus egemenliği, demokrasi, seçme ve seçilme. Buradaki cevabımız laikliktir. Dikkat ediyoruz. Anlaştık mı canlar? Tamamını okuyoruz. Geldik diğer sorumuza. Şöyle. İtalya'nın Balkanlara yönelik yayılmacı politikaları izlemesi gelişmelerinden hangilerini ortam hazırlamıştır? Şimdi <clears throat> iki savaş arası dönemde yaşanan gelişmeler. İtalyanlar Balkanlara yönelik yayılmaya başladılar artık. Bu durum ne gibi sonuçlara ortam hazırlar? Şimdi ilk önce baktığımızda Boğazların statüsünün yeniden gözden geçirilmesi. Hatta bin dokuz yüz otuz altı yılında Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazların egemenliği Türklere bırakıldı. Bunu aldık mı? Aldık.
Türkiye'nin Yunanistan ile yakınlaşmaya başlaması. İkisi öncülüğünde Balkan Antantı oluşturulacaktı. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya değil mi? Üçüncü öncüle baktığımızda Almanya'nın İtalya olan işbirliğine son vermesi mi? İkinci Dünya Savaşı'nda birlikte olacaklar. Son vermez. Hatta aralarında sıkı bir bağ da olacaktı. Mussolini ve Hitler arasında. Geldik diğer sorumuza. Yukarıda özellikleri verilen devlet aşağıdakilerden hangisidir? İkinci Dünya Savaşı öncesi yatıştırma politikası takip etmiştir. İkinci Dünya Savaşı'nın ilk yıllarında tarafsız kalmıştır. kırk birde Almanya'nın saldırısı üzerine savaşa girmiştir. Şimdi canlarım, yatıştırma politikası izleyen kişiyi bilin, tamam. Yatıştırma politikası izleyen kişi Chamberlain'dir. Çıkarsa Ali Hoca dedi dersiniz. Yatıştırma politikası izleyen İngiliz lider Chamberlain'dir. Türkiye tarafsızlığını koruyordu. Savaşın sonlarına doğru artık Japonya ve Almanya'ya savaş ilan edecekti, Birleşmiş Milletler'e katılmak için. S S C B İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra A B D ile kozları paylaşacaktı artık. Biri Batı bloğunda olacak, diğeri Doğu bloğunda. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne karşı Amerika Birleşik Devletleri. İtalyanlar biliyorsunuz ki savaştan çekilen ilk devlet olmuştu. O yüzden cevabımız İngiltere olacaktır. Kartal hücumunu İngilizlere karşı yapıyor Almanya. Ancak başarısız. Diğer sorumuza geldik. Yukarıdaki paktlardan hangileri birbirine karşı olan iki savunma sistemi şeklinde kurulmuştur? Kuzey Atlantik Paktı, Varşova, Kellogg, Locarno. Şimdi değerli arkadaşlarım, paktları bilmemiz lazım. Az önce dedim ya şey çıkabilir diye. Ee, Chamberlain çıkabilir diye. Bununla beraber paktlar ve antantlara da bakın. Anlaştık mı? Değerli arkadaşlarım, Kuzey Atlantik Paktı NATO'dur. A B D'nin öncülüğünde kuruldu. Varşova ise S S C B'nin önderliğinde kuruldu. İkisi de birbirine karşıdır. O yüzden cevabımız bir ile iki. Diğerleri hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Kellogg Paktı bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Fransız ve A B D Dışişleri Bakanları öncülüğünde kuruldu. Türkiye de buna katıldı. Bunların şifresi neydi? Bunların şifresi barış, barış, barıştı değil mi? Bu ne hele? Locarno Almanya'yı yumuşatmak için toplanan pakttır değerli arkadaşlarım. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. on dokuz tane sorumuz vardı. Umarım işinize yaramıştır. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz canlarım. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın canımın cananları. İki gözümün çiçekleri. Bay bay.